Bir ara çok konuşuldu, o yüzden bence sen de biliyorsun. Geleceğe Mektuplar dizisinden bahsediyorum. Başrollerinde Gökçe Bahadır ve Onur Tuna gibi sevilen isimler yer alıyordu. Bir edebiyat öğretmeni öğrencilerine geleceğe mektup yazması ödevini verir. Geleceğe yazılan mektuplar sahibini uzun süre bulamaz. Yıllar sonra öğretmen rahatsızlanınca eşyalarını kurcalayan kızı mektupları bulur ve bu mektupları sahiplerine ulaştırmayı kendine görev edinir. Dizi konu olarak ilgi çekici, geçmişle bugün arasında kurulan bağlar ve hikaye anlatım biçimi aslında sürükleyici. Fakat sona geldiğinizde ne hissettiğinizi tam bilemiyorsunuz. Bazı olaylar çözülür zannederken nasıl çözüldüğünü anlamıyorsunuz. Ve hikayeyi yaratanların bazı şeylerin ucunu açık bırakma ve seyirciye yorumlatma hakkı var. Ama bu o kadar da etkileyici yapılmadığı için herkesin kafasında sanki eksik bir parça varmış da yerine konmalıymış, bilerek böyle bırakılmış gibi bir his yarattı. Sorulacak çok soru var ama ben şunu sormayı tercih ediyorum. Lisede hoşlandığı çocuktan ilgi göremeyen kız ve onunla hiç ilgilenmeyen bir adam mektupları okuyunca nasıl birbirine aşık oldular ve apayrı ülkelerdeyken bir anda buluşup çift oldular ve dünyanın en mutlu çifti oldular. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey var dediğim şey bu dizinin hikayesi. Yakınlarda gördüm ki gerçekten bir öğretmen öğrencilerine geleceğe mektup yazdırmış ve onlara ulaştırmış. Şehir dışında, yurt dışında, bambaşka mesleklerde birçok öğrenci yıllar önce yan yana sıralarda yazdıkları mektupları okuyordu. Çok duygusal bir videoydu. İnandım. Umarım gerçektir.